Narsist anne babalar çocuğuyla rekabet halindedir. Öylesine büyük bir değersizlik duygusu vardır ki bu insanların kendi çocuğunun başarısından rahatsız olurlar. Kendinin haricinde hiçbir konuda bir başkasının iyi olmasını istemezler. İşte bizim kabullenmekte zorlandığımız şey bu. Bir anne babanın bunu yapabileceğini tahayyül bile edemiyoruz maalesef. Ama maalesef böyle bir şey var. Narsist anne baba içinde bulunduğu değersizlik duygusundan dolayı çocuğunun herhangi bir konuda iyi olmasını da hazmedemiyor. Mesela şeyi çok görürsünüz. Ya anneniz babanız mesela sizi inanılmaz eleştirir. Her konuda böyle çalış çalış başarılı ol diye hep baskı yapar. Ya gidersiniz herhangi bir konuda bir şey yaparsınız, bir şey başarırsınız. Asla memnun olmaz, asla tatmin olmaz. Sürekli yine bir memnuniyetsizlik vardır. İlla eleştirecek bir şey bulur yine. Ya artık hiçbir şey bulamazsa, eleştirecek hiçbir şey bulamazsa şey der yani. Ya bana ne ya? Ya yaptıysa kendine yaptı. Bana bir hayrı var mı? Ya bir şey yapamadığı zaman niye eleştiriyorsun o zaman? Madem kendine yapıyorsa. Niye o zaman iyi bir şeyi olduğu zaman bu çocuğun sen bundan bu kadar rahatsız oluyorsun? Yani hiçbir şey bulamadı, hemen kendiyle kıyaslamaya başlar. Ya o da bir şey mi? Ben onun yaşındayken var ya neler neler yapıyordum. Ya niye hemen kendini kıyasladın? Niye hemen bir rekabete girdin sen bu çocukla?